Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de arkadaşlar hani böyle biraz örnek çözmeye çalışacağız. Şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz toplama ve çıkarma işlemleri ile alakalı. Öncelikle arkadaşlar sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmamışsak abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizlerle sosyal medya hesaplarından irtibat kurmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar hani dersin ilk başında, yani ilk dersimizde ben size bir şey söylemiştim. 25 yaşına 30 yaşına girip de hani eksi 25 ile eksi 46'nın sonucunun ne olduğunu bilmeyen, 12'den 17'yi çıkaramayan insanlar var arkadaşlar. Bu insanlar kamu personeli seçme sınavına, yani artık o sınavı geçtiği anda iş sahibi olabilecek bir sınava arkadaşlar giriyorlar ama maalesef 4 işlemi bile bilemeyen insanlar var arkadaşlar. Şimdi onlar neden acaba o konuda matematik konusunda çok ama çok cebelleşiyor diyecek olursanız bunun sebebi aslında arkadaşlar 5. sınıfta, 6. sınıfta, 7. sınıftadır özellikle. Yani bu seneleri matematik temeli anlamında çok iyi geçiremeyen arkadaşlarımız maalesef gelecekte inanılmaz derecede arkadaşlar sıkıntılar yaşıyor matematikle ve bu eksikliğini giderebilmek için hani siz bugün 7. sınıfta 1 saat çalışacaksanız gelecekte 25 yaşındayken arkadaşlar eğer matematiğiniz kötüyse aynı performansı, aynı sonucu alabilmeniz için belki de 15 saat çalışmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. O yüzden de hani biz konuyu daha sağlam bir şekilde ilerleyebilmek için hani bindire bindire değil de sindire sindire yavaş yavaş ilerleyebilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Biraz daha bol örnekle konunun tam olarak oturabilmesini sağlıyoruz. Ve şimdi de yapacağımız şey de bu dersimizde bu olacak. Bol bol örnek çözeceğiz. Olayı daha iyi kavrayacağız. Mantığını tamamıyla çözeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz neyi anlattık? Biz anlattık ki biz sayma pullarıyla toplama ve çıkarma işlemini anlattık size ta ki ilk dersten beri. Aslında o sayma pulları bence kim bulduysa onlardan hani Allah razı olsun diyecek kadar önemli bir buluş. Çünkü gerçekten konunun mantığını anlayabilmek için o kadar mükemmel bir şey ki böyle karikatürize etmişler, oyun gibi yapmışlar olayı ve öğrenciyi bir şekilde anlatmışlar. Hani demişler ki mesela 9'un başında bir şey yok ki, artı gibi düşün. 9 tane artıyla 7 tane artı yan yana geldiğinde ne olur arkadaşım? Bunlar 16 tane artı olur işte, değil mi? Yani artı 16 olur bunun sonucu demişler. Bak buranın başında artı yoksa artı varmış gibi düşün.
7 tane artı ile 8 tane artı yan yana geldiğinde ne olur? Bu ne olur? 15 tane artı olur. 15 tane artı ise eğer başına artı koymaya gerek yoktu biliyorsun. Mesela şurada başında ne var? Artı varmış gibi düşün. 12 tane artıyla 45 tane eksi yan yana gelirse ne olur arkadaşlar? 12 tane artıyla 12 tane eksi birbirini götürür. Burada kaç tane eksi kalır arkadaşım? 45'ten 12'yi çıkar bakalım. 35. 33 tane ne kalır? Bak 33 tane eksi kalır. İşte olay bu kadar basit aslında. Yani 12'den 45 çıkacak, işte büyükten işte küçükten büyük çıkınca ne olur? İşte eksi olur falan filan demeye gerek yok. Her artı her eksiği götürür. Bir artı bir eksiği götürür. Bir eksi bir artıyı götürür şeklinde düşünürsen burada 12 tane artı 12 tane eksiği götürdü. Ne kaldı sonuçta arkadaşım? 33 tane eksi kaldı. İşte olay bu kadar basit. Bak mesela burada şurada artı varmış gibi düşün. 27 tane artıyla 43 tane eksi yan yana geldiğinde ne olur? Her artının yanına bir eksi koyduğunu düşün şöyle. Ve her artı eksi götürür. Her artı bir eksiği götürür dediğini düşün. 27 tane artı 27 tane eksiği götürdüğü zaman ne olur? 27 tane artı ile 27 tane eksi gider. Geriye ne kadar eksi kalır arkadaşım? Geriye 37, 47 ne olmuş oluyor? 16 mı olmuş oluyor? Eksi 16 tane eksi kalır. Yani eksi 16'dır bunun cevabı. Mesela şöyle şurayı düşün. 71 tane eksi ile 23 tane eksi yan yana geldiğinde ne olur? Birbirini götürecek bir şeyler yok ki. Artı ile eksi birbirini götürmez. Ne yaparsın? 71 tane eksi ile 23 tane eksiyi topla. Yani ne aslında biliyor musun? 71 tane portakalla 23 tane portakalı topladığın zaman ne olur? Söyle bakalım, 94 tane portakal olur değil mi? Ha burada işte portakal yok da eksi var. Bitti işte, bu kadar basit yani. Hani o yüzden diyorum hani sayma pullarıyla olayı o kadar böyle güzel anlatmışlar ki hani bulandan Allah razı olsun diyorum. Gerçekten mükemmel bir buluş. Olayı gerçekten mantığını anlayabilmek için güzel bir yöntem diyebilirim arkadaşlar. Bak mesela eksi 10 ve artı 9. Şimdi sen burada hangisi fazla? 9 artı mı fazla, eksi mi fazla? Eksi fazla. 9 tane artıyla 9 tane eksi birbirini götürürse ne kalır sonunda? Bir tane eksi kalır. Bak bir tane eksi kalır. Yani sonuç eksi 1 olur. Olay bitti işte, bak gördün mü? Şimdi burada düşün, 7 tane eksiyle 8 tane artı yan yana geldiğinde ne olur? 7 tane eksiyle 7 tane artı birbirini götürdü. Ne kaldı sonuçta? Bir tane artı kaldı. Yani sonuç artı 1 olur. Bak olaya bakıyor musun? O kadar basit aslında yani bunlar. Hani küçükten büyük çıkmaz falan filan, bunlar hikayeler. Hiç uydurmaya gerek yok. Olay sayma pullarında. Yani bak olayı bu şekilde bu mantığıyla anlamak lazım arkadaşlar. Bak mesela 73 tane eksi var. Burada 25 tane artı var. 25 tane artı ile 25 tane eksi birbirini götürdü. Kaç tane eksi kaldı sonuçta arkadaşım? Kaç tane eksi kaldı? 48 tane eksi kaldı değil mi? Eksi 48 işte. Olay bitti. Şimdi mesela eksi 25, eksi 46. Eksi artı yok. Yani eksi pullarla artı pullar birbirini götürme şansı yok. Ne yaparsın? 25 tane portakalla 46 tane portakal ne olur? 65 ne olur? 71 mi olur? 71 tane portakal değil de 71 tane eksi. Yani eksi 71 olur değil mi?
Bak mesela burada 12 tane eksi ile 3 tane artı olduğunda ne olur yan yana? 3 tane artı ile 3 tane eksi birbirini götürdü. Ne kaldı? Ne kaldı? 9 tane eksi kaldı işte. Hani bunda ne var yani yapamayacak değil mi? Çocuk oyuncağı gibi geliyor aslında baktığınızda. Bak burada artı varmış gibi düşün. Başında işaret yoksa, en baştaki sayının başında işaret yoksa her zaman artı varmış gibi düşün. 12 tane artıyla 17 tane eksi yan yana geldiğinde ne olur? Düşün. 12 tane artı 12 tane eksi birbirini götürdü. Burada ne kaldı? 5 tane eksi kaldı. Eksi 5'tir bunun sonucu işte. Bak görüyorsun değil mi? Şurada parantez koyacakmışız. Yanlışlık olmuş o. Eksi 34 gibi düşün burada onu. 34 tane eksi ile 67 tane artı yan yana geldiğinde ne olur? 34 tane eksi ile 34 tane artı birbirini götürdü. Kaç tane artı kaldı kenara? 33 tane artı mı kaldı? Artı 33. Artıyı yazmaya gerek yok. Zaten bütün sayıların başında işaret yoksa artı varmış gibi düşünüyorsun değil mi? Bak gel şimdi buraya. Eksi 17 artı 26. Bak 17 tane eksi ile 26 tane artının yan yana geldiğinde ne olur? 17 tane eksi 17 tane artı birbirini götürdü. Ne kaldı geri? Baktığında 3, 9 mu kaldı? 9 tane artı kaldı. Yani artı 9. Olay bitti işte, bak bu kadar basit. Şimdi şuraya gel. Eksi 30 artı 4. Bak 30 tane eksiyle 4 tane artı yan yana götürdüğünde ne olur? 4 tane artı ile 4 tane eksi birbirini götürdü. 26 tane eksi kaldı değil mi? Bak eksi 26 işte sonucu. Şöyle düşün. Ne dedik her zaman? Az önce en baştaki sayının başında işaret yoksa artıymış gibi düşün. Bak 53 tane artıyla 24 tane eksinin yan yana geldiğinde ne olur? 24 tane eksiyle 24 tane artı birbirini götürdü. Ne kaldı bu? 53'ün içinden 24 tane artıyı çıkar. Bak öyle yaparsın. 53 tane artıdan 24 tane artı birbirini götürdü. Neden götürdü? 24 tane artı ile 24 tane eksi getirdiği için birbirine. 13'ten 4 çıktı 9. Ne olur burada şimdi? Arkadaşlar baktığımızda 4'ten 2 çıktı 2. Ne oldu burada şimdi? 29 mu oldu? 29 bak. 24 tane artıyla 24 tane eksi birbirini götürdü. En sonki durumda ne oldu arkadaşım? Ne oldu? Burada 29 tane artı kaldı. Artı 29 oldu bunun cevabı. Değil mi? Bak 18 tane eksiyle 22 tane artı yan yana gelirse ne olur? 18 tane eksiyle 18 tane artı birbirini götürdü. Bunun içinden 18 tanesi gitti. Bak 18 tane eksi 18 tane artı gitti. Şimdi 22 tane artıdan 18 tanesi giderse ne kadar artı kalır kenara? 4 tane artı kalır. Yani artı 4 kalır. Yani 4 kalır işte cevabı. Yani sonucun işaretini yazmana gerek yok pozitif sayılar için. Baktığında şimdi şuraya gel. Bak oturuyor değil mi? Olay biraz daha oturuyor yani konu. Bak 25 tane artıyla 36 tane eksi yan yana geldiğinde ne olur? 25 tane artıyla 25 tane eksi birbirini götürdü. Ne kaldı? 11 tane eksi kaldı işte. Bu kadar basit. Ne olacak yani? Bak şuraya gel. Başta işaret yoksa sayının ne yapacağız? Biz bunu pozitif sayıymış gibi düşüneceğiz. 9 tane artıyla 9 tane eksi birbirini götürdü. 27 tane eksiden 9 tane eksi gitti. 9 tane eksi giderse bunun içinden ne olur?
27 tane portakalın içinden 9 tane portakal gitti yani. Nasıl gitti? Artı 9'da eksi 9 birbirini götürdüğü için 27 tane portakalın içinden 9 tane portakal giderse ne olur? 27 tane portakalın içinden 9 tane portakal giderse ne olur? 17'den 9 çıktı 8. Buradan 18, yani 18 tane portakal kaldı. Yani eksi kaldı değil mi? 18 tane eksi kaldı. Eksi 18 oldu işte sonuç. Bak şöyle düşün. 25 tane eksi ve 36 tane artı yan yana geldiğinde ne olur? Burada 25 tane eksi ile şurada 25 tane artı birbirini götürdü. Bak şimdi 36 tane portakaldan 25 tane portakal gitti. Çünkü bu bununla sadeleşti değil mi? 36 tane portakaldan 25 tanesi giderse ne olur? 11 tane portakal kalır. Yani artı 11 kalır. Öyle düşün. Yani bunu elma, portakal ya da işte sayma pulları, bakla, hani baklalarla sayıyorduk ki birinci sınıfta. Onlar gibi o kadar basit ki bunlar. Hani bunlar o kadar çok böyle takılmaya gerek yok. Neden yok? Çünkü bunlar basit konular. Bunlar öğrenilmesi gereken konular. Hani bu konuyu sizin nezdinizde ben önemsizleştirmek istemiyorum. Ama 25-30 yaşınıza geldiğinizde bu sorunlarda, bu konularda da sorun yaşamanızı istemem. Aslında bu konu gerçekten kolay bir konu. Yeter ki kulak verin ve bu konuyu arkadaşlar kendi içinizde özümseyin. Emin olun yapamayacak hiçbir şey yok bu konuda. Bak şimdi gelelim şu konuya bak. 3 tane portakal, 4 tane portakal, 5 tane portakal. Yani 3 tane eksi, 4 tane eksi, 5 tane eksi. Kaç tane portakal etti bu? 12 tane portakal etti mi? 12 tane portakal değil, 12 tane eksi etti. Yani eksi 12 etti bak. Şimdi şöyle, burada portakal, burada portakal, burada elma var. Önce sen portakalları bir topla bakalım. Şu 6 tane portakal, 7 tane portakal kaç tane portakal etti? 13 tane portakal etti. Yani 13 tane eksi etti değil mi? Şurada da bir artı 2'miz var. Bak şimdi düşün. 13 tane eksiyle artı 2 tane artı yan yana gelirse ne olur? Bak 2 tane artı 13 tane eksi. Şöyle düşün. Şu iki tanesiyle birbirini götürdü. Şunun içinden iki tanesi gitti yani değil mi? Neden iki tanesi gitti? Çünkü şu iki tanesiyle şu iki tanesi birbirini götürdü. 13 tane portakalın içinden iki tanesi eksilirse ne olur? 11 tane kalır. Yani cevap 11 tane eksi olur. Yani eksi 11 olmuş olur. Doğru mu? Önce ne yapıyoruz? Aynı işaretleri aslında kendi arasında toparlıyoruz. Ondan sonra farklı olanlar olduğu zaman da birbirini götürme işlemi yapıyoruz. Bak şimdi düşün bak. Şuna baksana. Şimdi bak başta işaret yoksa artı varmış gibi düşünüyorduk ya. Bak 12 tane portakal, 7 tane portakal yan yana gelirse ne olur? 19 tane portakal olur. Tamam, burada anlaştık değil mi? Başta ne var? Artı 65 var. Bak art 65 tane artıyla 19 tane eksi yan yana gelirse ne olur? Bir kere şuradaki 19 tane eksi ile şuradaki 19 tane artı birbirini götürür değil mi? Yani 65 tane artının içinden 19 tane artı eksildi. Bak 65 tane artının içinden 19 tane artı eksildi. Kaç tane artı kaldı bakalım? 15'ten 9 çıktı 6. 5'ten 1 çıktı 4. Yani 46 tane ne kaldı? 46 tane artı kaldı. Yani artı 46. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Bak mesela şurada işaret yoksa ne dedik? Artı var gibi düşündük. Artı 1 ile artı 3 ikisi de elma. Eksi 5, eksi 7 ikisi de armut.
5 tane armutla 7 tane armut olursa ne olur? 12 tane armut olur. Yani 12 tane eksi olur. Bitti. Elma, bir tane elma ile 3 tane elma yan yana gelirse ne olur? 4 tane elma olur. Aa işte 4 artı 4 yani. Peki olay şu. Artı 4 ile eksi 4, eksi 12 yan yana geldiğinde ne olur? Bak artı 4 ile eksi 12 yan yana geldiğinde ne olur? Bir kere olay şu olur. Artı 4 ile eksi 4 birbirini götürür. Yani 12'nin içinden eksi 4 tanesi birbirini götürür. Şurada ne kalır peki arkadaşlar? Şununla şu birbirini götürdü. 12 tane armuttan 4 tanesi eksildi. Ne kaldı? 8 tane kaldı. Yani 8 tane eksi kaldı değil mi? İşte eksi 8 olmuş oldu değerli arkadaşlar. Bak şimdi olay buraya geldi. Şimdi başta işaret yoksa artı var gibi düşün. 8 tane portakal, 8 tane portakal, 24 tane portakal. Şurada da elma var. Yani artı pullar, eksi pullar yani. Bak 8 tane portakal, 8 tane portakal kadar ne yapar? 16 tane portakal yapar. 24 tane daha portakal var burada. 40 tane portakal yapar değil mi? Bak 40 tane portakal, yani 40 tane eksi yapar. Doğru mu? Burada başta ne vardı? Artı 66 vardı. Şimdi şurayı temize çekelim. 66 artı 66 ile eksi 40 yan yana geldiğinde ne olur? Buradan peki artı 40 tanesi ile şu eksi 40 tanesi birbirini götürdü. Yani 66 tanesinin 40 tanesi gitti. Ne kaldı geri? 26 tane kaldı? Artı kaldı. Yani bunun cevabı artı 26 olmuş oldu değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim çıkartma işlemi olayına. Bak şöyle düşün. 6 tane eksiden 2 tane eksi, yani 6 tane eksi puldan 2 tane eksi pulu bak çıkarıyorum. 4 tane eksi pul kalmaz mı? İşte bitti yani, bu kadar basit. Ondan sonra ne yapıyorum? Artı eksi 4 ile ne yapıyorum? Artı 3'ü ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Toplayacağım değil mi bak? Şimdi eksi 4 tane pulla 3 tane eksi 4, 4 tane eksi pulla 3 tane artı pul yan yana gelirse ne olur toplama işleminde? Şimdi şöyle düşün. Eksi 4 tane eksi, 4 tane eksi pulla 3 tane artı pul yan yana gelirse ne olur? Şimdi şuradaki artı 3 ile şuradaki eksi 3 birbirini götürdü. Yani bu 4 tane portakaldan 3 tanesi gitti. Ne kaldı? Bir tane portakal kaldı. Yani eksi 1 kalmış oldu değil mi? Şimdi gelelim şuradaki olaya. Bak. Şuradaki olaya gelelim. Şimdi şöyle. Şimdi burada bir artı olduğunu biliyoruz değil mi? Şurada bir artı olduğunu biliyoruz. Bu tarz durumlarda arkadaşlar bak şurada parantezi açabilirsin. Nasıl açabilirsin biliyor musun? Bak eksi ile eksi yan yana geldiğinde eksi çarpı eksi nedir? Artıdır her zaman değil mi? Bak artı 3. Bak şununla şunu çarptım. Artı 5 artı 3 eksi 7. Şimdi 5 tane portakal 3 tane portakal 8 tane portakal etti. Yani artı 8. Bir de şurada eksi 7 var. Şimdi ne oldu? Artı 8 ile eksi 7 yan yana geldi ne olur? Eksi 7 tane ile artı 7 tane birbirini götürdü. Bir tane artı 1 kaldı değil mi burada? Yani bunun cevabı artı 1 olmuş olur arkadaşlar. Bak şimdi şuraya düşün. 8 tane eksiden 7 tane eksiği çıkarıyorum. Bir tane eksi kaldı. Bitti. Şimdi bir de şurada ne var? Artı 5 var. Şimdi eksi bir tane eksi pulla 5 tane artı pul yan yana gelirse ne olur? Bak bir tane artı pulla bir tane eksi pulla 5 tane eksi pul yan yana gelirse ne olur? Şununla şu gider. Kaç tane artı pul kalır burada? 4 tane artı pul kalır. Yani artı 4 kalmış olur değerli arkadaşlar. Şimdi şurayı düşün. Bak 10 tane eksi puldan 3 tane eksi pulu ne yapıyorum? Çıkarıyorum. 10 tane eksi puldan 3 tane eksi pulu çıkarıyorum. Eksi 7. Şu şöyle kalsın. Ondan sonra arkadaşlar şurayı toparlayalım şöyle. Hatta şunu şey yapın bak. 7 tane eksi puldan 3 tane eksi pulu çıkarıyorum. Ne kaldı? 7 tane eksi puldan 3 tane eksi pulu çıkarırsam 4 tane eksi pul kalır değil mi? Şu da şöyle oldu. 7 tane eksi pulla 4 tane eksi pulu topluyorum. 7 tane armutla 4 tane armutu toplarsam ne olur? 11 tane armut yapar. 11 tane armut değil de 11 tane eksi yapar işte. Yani eksi 11 olmuş olur. Olay biter işte, bu kadar basit yani. Geldiğimizde şöyle arkadaşlar. Şimdi şurayı toparlayalım bakalım. Bak şunu yapabilirsin mesela burada. Şunu yapabilirsin. Mesela bak 11 tane eksi ile 5 tane eksi yan yana geldiğinde ne olur? 10 tane armutla 5 tane armut yan yana geldiğinde ne olur? 15 tane armut olur. Yani eksi 15 olur. Değil mi? Eksi, eksi 2. Değil mi? Bak şurada şunu aynısını yazdım. Şimdi 15 tane eksiden 2 tane eksiyi çıkarırsan ne olur? Burada çıkartmış çünkü. 13 tane ne olur? Eksi olmuş olur. Yani olay bu şekilde basit olur arkadaşlar. Yani gelelim şimdi şurada bak. 10 tane eksiden 4 tane eksiyi çıkaracağım. 10 tane armuttan 4 tane armutu çıkaracağım. 6 tane armut kaldı. Olay bitti. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi eksi 6 ile artı 2'yi toplamak nedir acaba? Eksi 6 demek 6 tane eksi demek değil mi? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Artı 2, 2 tane artı demek. Şu eksiyle şu artı gitti, şu eksiyle şu artı gitti. Ne kaldı geri? 4 tane eksi kaldı. Yani eksi 4 kalmış oldu değerli arkadaşlar. Hemen gelelim şimdi şuradaki soruya. Eksi 3 şurası. Bak 3 tane eksiyle 7 tane eksi, bir de 8 tane eksi. Yani 3 tane armut, 7 tane armut, 8 tane armut. Kaç tane armut etti bu? 8, 7 daha 15 armut, 3 tane daha 18 armut. Yani 18 armut değil de eksi. Yani eksi 18 olmuş oldu arkadaşlar. Konu şimdi bu derecede basit mi? Evet basit. Ama maalesef belli bir süre sonra bu konu bu şekilde oturmuyor işte arkadaşlar. O yüzden ne yaptık biz? İlk iki derste öğrenmiş olduğumuz o pullarla toplama ve çıkarma işleminin tam olarak oturabilmesi için, mantığının sizin tarafınızdan tam olarak kavranabilmesi için biz ne yaptık? Bu tarz size konuyu daha detaylı bir şekilde anlatabilmek için daha değişik değişik böyle sorular çözdük arkadaşlar. Umut ediyoruz ki hani bu sorular anlaşılmıştır. Sizden rica ediyorum, sizden istirham ediyorum arkadaşlar. Gerçekten hani toplama ve çıkarmayı anlamadım diyor hocam diyorsanız emin olun o ilk dersimizden itibaren toplama, ardından çıkarma ve hemen ardından da bu bol soru örnekli dersimizi tekrar dinlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Yoksa emin olun hep eksik bir şekilde devam edersiniz ve bu eksiklik arkadaşlar mutlaka ama mutlaka gelecekte bir yerde karşınıza çıkar. Hani bunu bir ip söküğü gibi düşünün. Üstünüzde bir ceket var. Ceket bir yerden sökülmeye başlamış ve siz bunun farkında bile değilsiniz ya da farkındasınız, dikkate almıyorsunuz Bir süre sonra o sökük arkadaşlar büyük bir sökük haline gelir ve size ciddi bir sıkıntı yaratır arkadaşlar. O yüzden buna çok ama çok büyük önem verin derim. Evet, bu dersimiz bu noktada son buldu. Umut ediyoruz ki sizler için faydalı bir ders olmuştur. Eğer sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaş çevrenize de bu dersleri, bu kanalı ve bu grubumuzu arkadaşlar tavsiye etmenizi rica ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.